Herkese merhaba arkadaşlar. Ömer Oyunda kanalının ilk ve yeni serisi olan Clash of Clans e, Klan Savaşları bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E, bu bu kanalın ilk ve yeni serisi Clash of Clans Klan Savaşları videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar ben böyle bir seriye başlama, hatta böyle bir kanal açma gerekçesinde bulundum. Böyle bir seriyi başlattım. Bilmiyorum nasıl yap nasıl yaptım, iyi mi yaptım bilmiyorum. <clears throat> Arkadaşlar klanımız böyle, gelmek isterseniz durun. Aha böyle işte. Ben şu seksen yedilik Ömer'im. Hmm, Burhan var, Eray var. S C Power, o da Eray ama başka Eray o da. Klanımız Türkiye. Klan açıklaması: klanımıza hoş geldiniz. Online kalıcı, saygılı, K S önem veren, bol baş yapan, T H altı kurallarına uyan kişileri bekleriz. G L güvenem klandaki durumuna göre verilir. Türkiye. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Bu son iki gündür okula gitmiyorum. Ee, T O K öğrencisi olduğum halde böyle bir iki gündür okula gitmiyorum. Çünkü hastalıktan ölüyorum. Sesim çok kötü gelebilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. <coughs> Bizim arkadaşlar normalde savaş yapacaktım da bizimkiler hemen savaş başlatmış. Yendik herhalde. Bakayım bir. Yenmiş aynen. yirmi altıya on bir. Göstereyim ben. Bize dalmışlar. İlk önce şuradan bir de benim saldıklarımı göstereyim. Ben bir sekize daldım. sekize daldığımı göstereyim ben size. Şöyle bir köydü. Golem Valkyrie'yi dalmayı tercih ettim ben. Bunu attım böyle. Sonra kralı attım. Büyücüleri yolladım arkadan temizlik yapsın, Valkyrie'ler gitmesin diye. Büyücüyü alınca da arkadan bütün aldım böyle Allah Allah diye. Duvar kırıldı. Bizim Valkyrie'leri zaten klan kalesinde attım. Bu büyücü oradan gidiyor. İyi oradan gitmiş. Temizleyip gitti neler. Oraya attım. dört yıldız yapmayalım, şöyle yapalım. Zaten bir iki seviye Valkyrie'ye bir öfke at. Oğlum biçiyor biçiyor. Sesim nasıl kötü ya. Tanıyorum oğlum sesimden ya. Bizim klanda da neler olmuş. Aha bu kadar, bu da. Şuraları temizliyoruz, ne ediyoruz bu kadar. Ben bir tane daha yaptım, onu da göstereceğim. Oğlum bizim klanda da ne olmuş? Gelen gitmiş çıkan çıkmış, yemin ediyorum. Oğlum ya ben klana yalnızca davet yapmıştım. Ben bu klana bin iki yüzlük mü yapsam düzenle de. Klan da üçe geçecek inşallah Allah'ın izniyle. Bekleriz arkadaşlar hepinizi. Kurallara uyduğunuz T H altının üstündeyseniz buyurun. Başımızın üstünde yerimiz var arkadaşlar. Hmm, tamam. Hadi diyelim artık bin iki yüz olsun.
Ben bir savaş yapayım o zaman. İşte ordum böyle. beş duvar kırıcı, yirmi büyücü, iki Pekka, iki golem. Depremi şey yapıyorum. Biri mesaj mı atmış? Depremi ikiye çıkartıyorum arkadaşlar bu arada. <clears throat> Hadi bir dalalım o zaman. Seriye klan savaşları diye başladık. Normal gezinme diye, uf, gezinme diye çıkıyoruz. Oğlum köye ben şok. Nereden dalsam? Köşede bir şeyler var mı? Yokmuş. Şimdi ben şuradan dalsam golem biri şuradan gider mi? Onun şüphesindeyim. Buradan mı dalsak ya? Aynen şuradan dalayım ben ya. Kralı atayım. Bir golem şuraya, bir golem buraya. Bekle. Şimdi biraz şunları hedef alsınlar. Alırlar mı? Tamam. Şunları temizle. Şunları da temizle. Temizledik mi abi? Abi temizledik mi bunları? Sal horonu sal abi. Horonu sal. Kral ölüyor. Kral ölüyor. Sal duvar kırıcıları sal. Pekka'yı gönder arkadan. Pekka'lar Allah rızası için aynı yere gidin. Gözünüzün yağını yiyeyim Allah'ı aynı yere gidin. Aha gittiler. Bir öfke. Arkadan Valkür geliyor. Bir öfke. Sağlık atma var mı? Evet var. Büyücüler ölecek yoksa orada. Büyücüler canım benim. O büyücüleri ben öperim. En sevdiğim iki değil de yirmi tane büyücü. Şaka şaka. Ben ne dediğimi anlamadım. dört dakika olmuş. Hmm. Şimdi nereye öfke büyüsü atsam? Nereye yavaş ilerliyor ona göre atacağım da. Şuraya halleder, oraya boş ver. Bunlara mı atsam? Şuraya at gitsin. Zehir büyüsü mü? Dursun ya zehir büyüsü. <clears throat> İnşallah ben bunu montajlarken sesim mal gibi gelmemiştir. Öyle dua ediyorum inşallah. Allah'ım ne olur sesim kötü çıkmasın. Mobizen beni yarı yolda bırakma. Arkadaşlar bu arada videoları Mobizen'den çekiyorum. Montaj işinde bilgisayara atıyorum bu videoyu. Bilgisayarda montajlayıp sonra bilgisayardan atıyorum kanala. Anlamadınız değil mi? Şurada anlatacağım. Sakin olun, anlatacağım. Şimdi ben bu videoyu çektim değil mi? Sonra bu videoyu alıyorum. Bilgisayara atıyorum U S B ile. O U S B ile de U S B ile diyorum. O videoda benim bilgisayarda kanalım var. Bu kanalın aynısı zaten bu kanal. Orada video atlıyor. Video atıyorum. Montajlıyorum. O düzenliyorum. Ne ediyorum? Oradan gönderiyorum. Bu kadar basit. Tek atalım. Buradan geri bunu basalım. Şunu bastık. Şunu basalım aynen. Şuradaki şunu çıkart. Ne oldu oğlum? Niye mallaştı lan? Tövbe estağfurullah. Ha tamam. <coughs> Hmm, oh.
Şimdi ne yapacağız ya oğlum ya? K S klan savaşı düzeni diye başladık. Normal geziyoruz ya. Uf, o zaman dokuzuncu sıradaymışım ben. dokuza bakalım abi. Şu klan savaşlarıyla ilgili şeylere bakalım. Hmm, wow. Oğlum bu nasıl bir köy la? Anti üç yıldız. Şimdi ben bunu dalsam nereden dalarım biliyor musunuz? Şu hmm, şu K S yakın yerden K S diyorum. Klan kalesine yakın yerden dalarım, bunu boşaltayım, kurtulayım. Bakayım köşelerde de var o. Tamam. Tamam tamam, bu bir golem on iki on üç valkürle halledecek şey. Tamam, ona bakalım. Ben dokuzu mu ona da da varım belki. Bu on daha kolaymış. Ejderle dalarım. Hmm, şimdi şu nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Bunu atarım. Buradan da abanırım ejderleri. İnşallah öyle olur, değiştirmezlerse. Bu arada benim de savaş düzenim şöyle. Böyle bir şey yani. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü klan kalesi tam ortada, merkezde olunca daha zor çekmesi zor oluyor. Mesela bir Valkyrie buraya gelse o da buraya gelir, tak tuk öldürür. Belediye binasını boş verin arkadaşlar. Gider de gitsin. Yıldız değil mi, ne olacak? Anlı şanlı Türk bayrağımızı da tabii ki de alevlerle koruyoruz. Bu kadar yani ya, daha ne yapsam oğlum ben. Gayret diyelim bunu. <clears throat> Duvarları geliştiriyorum arkadaşlar bu arada, son şeydir, hmm, son bir buçuk aydır. Telefondan da mesaj geldi lan. Kimdenmiş? Bizim dershane grubu. Bu arada sekize gidiyorum arkadaşlar. Bilmeyenleriniz var. sekize gidiyorum. T O öğrencisiyim. Derslerim iyi. Hmm, derslerim iyi. kırk kırk bir numara ayakkabı giyerim. Yani taleplerimi bekliyorum arkadaşlar. Böyle yani, ne yapayım oğlum ben? sekiz dakika oldu. Oğlum sizin için, seyirciler için basayım bana otuz yedi şeyi. Basamam. Basarım da yani çok gider ya. Uf, şu an çok zor durumdayım. Hmm. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Oğlum bu nasıl K S ya? Bizim bugün ikinci sıradaydım K S savaşında. Şimdi dokuza bu ne lan? Bizim Beyaban ne? Bakayım bir de. Oo iyi. Karşı takıma bakayım. Karşı takımı etiketle şuradan. Klan kalesi, klanları, yer işaretleri. Nerede lan? Ana ha şuradaymış.
Bu ne lan? Bakın. Oğlum bu ne? Yeneriz la biz bunlar. Ne var la bunlarda? Oğlum adamlar. Oo. Oğlum adamlar iyi mi güçlü mü? Şu adama bakayım bir. Ya yeneriz ya herhalde. Ne var oğlum bunlarda? Bakayım bunlarda kaç tane seksen üstü var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane seksen üstü var bizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Biz dokuz tane seksen level üstü var. Aa, on dakika olmuş, onu beş geçiyor. Hmm. Arkadaşlar bizim K S'mizde böyle. Şu iki kaybettiğimiz arka arkada kalan bayağı bir şeydi yani böyle. Mesaj atıyorum çıkmıyorlar. Adamlar kovuyorum çıkmıyorlar. Ben de klanda bir kişi kişi daha attım, yeniden kurduk. Yani klandaki klanda gidiyorum. Serilerimiz de böyle K S'lerimiz. Böyle adamlar Beyban'ımız, X-Power'ımız, Zalim'imiz, Eray, Burhan, Burhan. Abays şu İlker'in ikinci hesabı. Ona bakalım. Bunun köyünü de beğeniyorum ya. Düzeni, her şey falan güzel bence. Tam, hadi tam K B dokuz olmasa da güzel bir köy. Hmm, şunu gö-, şu köyü gösterebilirim. Burhan'ın ikinci köyü müydü? Birinci miydi? Aa, mesaj geldi ki. Zalim. Zalim. Hmm. Zalim. Ne varsa demiş zalim. Zalim sana ne varsa. Zalim sen misin oğlum? İlker mal mısın sen? Sen misin? Soru işareti. Zalim sen misin? Beytullah Ateş. Zor K S. K S zor filan değil arkadaşım yani. dokuzuncu on ikinci sıradakiler kolay yani. Yapacak bir şey yok yani. Anladınız mı bunu? Kimse kimsenin K S'sine zor diyemez. Abaş takri ihtiyaç duyuyor. Gönder abi. Oğlum bunlar ekrana ne oluyor la? Gidip gidip geliyor. Kendine gel ekran. Oha lan. Lan. beş, beş, on, on sekiz, yirmi kaldı diyor. Neyin yirmisi bu?
Ee, arkadaşlar ben videoyu burada bitirsem mi ki? Bitireyim ya, yapacak bir şey yok artık, bakayım. Arkadaşlar artık bir dahaki Klan Savaşları yeni bölümünü yirmi bir saat sonra görüşürüz. <laughs> Komik oldu biraz, yirmi bir saat sonra. yirmi bir saat ne zamana geliyor? Yarın saat altıda yedide görüşürüz yani pazar günü. Yarın pazar günü altıda görüşmek üzere beyler, bayanlar. Beyaban koyu değiş aga. Beyaban köyü değiş aga. Hemen bakayım on beş dakika sınırı dolmadan. Bu niye değişti? Nasıl fıstık gibi köyü var lan? Oğlum değişme lan sakın. Fıstık gibi köyü var. Lan kalesi ortada iki çayları bu. Belediye bir şey olmaz oğlum o kadardan da. Ee, arkadaşlar ya bu serimizden de bu kadar yani. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir isteğiniz veya bir vereceğiniz ya da nasıl diyeyim onu ya. İsteğiniz ya herhangi bir soracağınız soru varsa yorumlara kısabilirsiniz. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.